Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Assetto Corsa oynayacağım. Direkt oyun modunda başlayacaktım ancak Action Player sorun çıkardığı için masaüstü modda başlatmak zorunda kaldım. Assetto Corsa'ya giriyorum. Gereksiz bölümleri kırparım zaten. Başlık kafamda. Bütün DLC'leri aldım. Şurada da görüyorsunuz. Sadece bir tanesi eksik. Redback miydi neydi işte. Neyse. Bir girelim, bir görün bakalım oyunu. Pratik. Tabii bunu seçmeyelim ya. Bu bizi öldürür bu araba. Select car diyelim. Porsche paketini komple satın aldım. Neredeydi o? Evet. Şu 911'in hastasıyım arkadaşlar. Yani çocukluğumdan beri hastası olduğum kasa bu. Bununla bir pratik yapalım bakalım. Pist olarak da nereyi seçeceğim? İşte bu araba bayağı kayan bir araba. Ama ben diyorum ki Nordschleife, yani benim hastası olduğum, nasıl doğru okunuyor tam bilmiyorum. Hastası olduğum pist burası. Burayı seçiyorum. Start diyelim. Evet, aracın içindeyim şu anda. Bir göstereyim size de şöyle. Bildiğiniz spor araba yapmış adamlar. Arkada kamyon var falan. Farlarımızı yakarız sonra. Çok iyi ya. Yani şu arabanın hastasıyım ya. Eski 911 kasa. Çocukluğumdan beri hastasıyım. Evet. Gidiyoruz. Yavrum benim ya. Süpersin. Hastasıyım. Bu arabanın hastasıyım. Bu pistin de hastasıyım. Yalnız bir yerlere toslarsam şey yapmayın ha. Arabaya yabancıyım yani. İlk kez kullanıyorum. Sadece pisti biraz biliyorum. Ya pisti biliyorum. Daha önce çok deneyimledim. Ama 911 bu araçta ilk kez deneyimliyorum. Bu da kayan bir araç yani. Onun için biraz böyle çok agresif kullanamayabilirim arabayı.
Yavrum benim ya. 5 vites arabacımız. Yavaş yavaş. Allah ki dalacağız yoksa. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Böyle rampalarda dikkatli olmak lazım. Bu pistin en boktan tarafı bu. Uçu veriyorsun. Ama araç çok iyi ya. Araç hakikaten çok iyi. Hafif kayma oldu şimdi. Ah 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 ah. Ah, hata hata hata. Hata nerede? Üçüncü vitesi almadım. 4'te girdim. Sert girdim. Yani 2 vites küçültmem gerekirken bir vites küçülttüm. Yalnız motor sesi falan çok iyi ya. Yani Assetto Corsa'nın üzerine tanımıyorum diyebilirim yani. Hop, iyi kurtardık. Biraz pratik yapayım, arabaya alışayım da daha sonra yarış marış olaylarına da gireceğim yani. Tam 2 ile girecek ya. Çok iyi. Tam zamanda vites küçülttük. Gene 2.
Aldanıp 3'le girerim diyorsun ama araç kayıyor yani. 911 kendine has bir sürüşü olan araba. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Mesela burası da öyle. 3'le girerim desen dışarıda bulursun kendini. Evet, iyi gidiyoruz şimdilik. Tamam, burası çok tehlike. Hop. Tehlike. Tehlike. İşte bak burası var ya. Acayip bir viraj. En meşhur virajlardan biri yani. Bas yavrum şimdi. Hadi bakalım. Hop hop hop. Yavrum bir dakika yavaş. Ah, zor toparladım. Bir tane direksiyon seti alacağım biraz. Totomu kurtarınca. O zaman daha zevkli olacak. Y27 vardı da sattım. Malum nedenler vardı işte.
Erken bak buraya iyi vitese iyi ayarlayabildim. Çok kayıyor araba ya. Yani hakikaten yarış oyunlarına tecrübesi olmayan bir insanın becereceği iş değil yani. Zaten Assetto Corsa zor bir oyun. 2, 2, 2, 2. İçeriden dön. İçeriden dön. Evet. İşte burada basabiliriz artık. Düze çıktık. Şu an hızımız 200'ün üzerinde. 223, 5, 20, 30. Sayamıyorum lan, çok hızlı gidiyor. Daha fazlasını istiyorum da yok, vites yok. Şu an 258. 260'ı göremedim daha. 257 ile 258 arasında gidiyor. Burada bu dikkat etmek lazım. Sert viraja gireceğiz burada en son. Bayağı sert bir viraja gireceğiz. Birazdan. Birle dönmekte fayda var. Evet, pite giriyorum. Abi çok iyi ya. Abi araba harbiden ki şeyle oynamama rağmen, yani şeyle oynamama rağmen dur şunu çıkarayım da 10 dakika sürmüş. Şu kolla oynamama rağmen Logitech'le gayet keyifliydi yani. Evet, çıkalım bakalım bir dakika, klavyenin tuşlarını göremiyorum ki buraya. Hı. Exit.
Gözlük çıksın. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir video daha çekeceğiz. Assetto Corsa'ya doyum olmaz zaten. Bayılıyorum bu oyuna. Diğer oyun, arabaları da bir deneyeyim. Ondan sonra çekeyim. Şey olmasın. <laughs> Batırmayalım yani. Görüşmek üzere. Sağ olun izlediğiniz için.